Demin teknolojinin öneminden bahsediyordum.
Evet.
Dedim ki hakkı üstün tutmak insanlığın saadetinin temel esasıdır. Fakat hakkı üstün tutmak için kaba kuvvete boyun eğmeyeceksiniz, hakkı üstün tutacaksınız. Bu inançlı olmak demek, kuvvetin kıymetini kabul etmemek demek değildir. Kuvvet de çok önemli bir şeydir. Bir şartla, hakkın emrinde olmak şartıyla. Hakkı yerine getirmek için kullanılıyorsa kıymetli bir şeydir. Bundan dolayıdır ki bizim temel inancımız yeryüzünde hak hakim olsun, insanlar adil bir düzende, huzur ve barış içinde yaşasınlar. Bütün insanların saadeti böylece temin edilmiş olsun. Ecdadımızın temin ettiği gibi. Ve ecdadımız bunu temin ederken hem adil düzeni kurmuştur, hem de onu kuvvetiyle muhafaza etmiştir. Bundan dolayıdır ki biz yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünyayı kurarken Türkiye'nin aynı zamanda güçlü olmasına da çok büyük önem veriyoruz. Bu güçlü olmanın temelinde teknolojik öncelik yatar. Çünkü demin söylediğim gibi konvansiyonel silahlarla siz üstünlük temin edemezsiniz. Onun şu kadar uçak gemisi var. Ben daha fazla uçak gemisi temin edeyim de o daha fazlasını yapar. Ama bugünün teknolojisi Allah'ın bir rahmetidir. Teknolojiyle üstünlük elde edebilirsiniz. Hakkı korumak için, hakkı kabul ettirmek için tekrar ediyorum.
Kastınız ne hocam? Yani konvansiyonel silah değil de nükleer silahtan mı söz ediyorsunuz?
Yani bu nükleer nük, nükleer rahmet mi hocam?
Hayır, nükleerden bahsetmiyorum.
Nükleer teknolojiden bahsediyorsunuz.
Açıklayacağım şimdi. Yani uçak gemileri, füzeler vesaireler. Bunlarla yarışa girmeye kalktığınız zaman üstünlük elde edemezsiniz. Çünkü onların üretim kabiliyeti ve mevcut aletleri sizden fazladır. Ancak siz hakkı hakim kılmak için güçlenmek istiyorsanız teknolojide güçlenmelisiniz. Yani o geliyor şimdi uçak gemisinden, demin şurada sözü bırakmıştım. Bizim bir milletvekili grubunu Enterprise'a götürdüler. Orada bir denemeyi gösterdiler. Dediler ki bakın şimdi biz on bin mil uzaktaki bir yere ateş edeceğiz. Bütün her şeyimizi buna göre gazino gibi bir yer var kumanda odasında. Misafirler girince birdenbire hoparlör, şimdi misafirler gösteri yapılacaktır. Kumandan bir kimseye emir verecektir. Hazır olun, bir füze atılacaktır demiş arkadaş anlattığına göre. Bunun üzerine bütün herkes dikkat kesilmiş. Ekranlardan birisinde görevli bir subaya komutan ekranla elektronik olarak emir veriyor. Yanına çağırmıyor. Her şey bu hale gelmiş. Şimdi sana filanca hedefe şu füzeyi hazırla, biraz sonra emir verecek, ateş edeceksin diyor ekrandan. Emri böyle veriyor. Arkadaşlar bunu gözle görmüşler. O kahvesini koyuyor, sağ tarafına dönüyor, sadece düğmelere basıyor. Geminin içinde bulunan o füzeyi o hedefe göndermek üzere gereken her türlü komutu veriyor. İş elektronik hale getirilmiş.
Dönüyor, kumandanın emrini bekliyor. Kumandan tekrar gözüküyor. Ateş dediği zaman kırmızı düğmeye basıyor. Ve böylece on bin mil uzaktaki bir hedefe siz bir füze göndermiş oluyorsunuz. Çocuk oyuncağıyla oynarmış gibi. İşi bu hale getirmişler. Bir başka heyetimizi Pentagon'u gezdirdiler. Nasıl çalışıyoruz diye. Biz eskiden pek çok satelitlerle çalışıyorduk. Şimdi bir tek satelitle çalışıyoruz diyorlar. O sateliti gösteriyorlar. Diyorlar ki bakın bu satelitin bir subay çıkıyor, izahat veriyor arkadaşlarımıza. Şu gördüğünüz kanatı bunun için yapılmıştır, şu çıkıntı bunun için, şurası şu vazifeyi görmek üzere. Şimdi dünyanın neresini görmek istiyorsunuz? Biz bütün dünyayı bundan gözetliyoruz. Şam'ı görmek istiyoruz, Bağdat'ı görmek istiyoruz. Satelitten dünya çıkıyor. Dünyanın içerisinde Bağdat çıkıyor. Bağdat'ın hangi caddesini istiyorsunuz? Bilmem Saddam Caddesi. Hangi oteli istiyorsunuz? El Raşid Oteli. Hangi odasını istiyorsunuz? Birinci kat, birinci pencere. Ekranda, koskocaman duvar ekranda bu çıkıyor. Şimdi size diyor bu odanın içindeki konuşmaları dinleteceğiz. O konuşmalarda sesli olarak dinletiyorlar. Ve diyorlar ki dünyanın neresini isterseniz isteyin, biz böylece her yeri kontrol etmek imkanına sahibiz. Elektronik bakımdan böyle mükemmel bir hale gelmişler. Şimdi bunlar bundan dolayıdır ki bu füzeleriyle istedikleri yeri vuruyorlar. Bu güçlerine güvenerek de dünyada gördüğümüz zulümleri yapıyorlar. Çünkü bunu hak için kullanmıyorlar, zulüm için kullanıyorlar. Siz hakka hakim kılmak istiyorsanız mutlaka kuvvetli olmanız lazım. Kuvvetli olmanızın çaresi nedir? Şimdi o füzeyi gemiden attığı zaman siz elektronik olarak o füzeyi geri çevirip atan geminin üzerinde parçalayabiliyor musunuz arkadaş? Elektronikte bu kadar ileri gittiniz mi? Teknolojide bu kadar ilerlediniz mi? İlerlediyseniz öyleyse siz üstünsünüz. Çünkü onun harp gemisi artık sizin sayılır. O harp gemisi bir şey, o harp gemisi yapmanıza lüzum yok. Sadece elektronik sanayinde ileri gitmek suretiyle teknolojik üstünlüğü elde etmekle güçlü hale gelirsiniz. Teknoloji böyle bir nimet. Bundan dolayıdır ki Türkiye'nin yeryüzüne ecdadı gibi yeniden hak hakim kılmak için teknolojide üstün olması lazım. Teknolojide üstün olmak için de buna büyük önem vermek mecburiyeti var. Buna önem verirken bizim şimdi yirmi üç Temmuz'dan itibaren inşallah Milli Görüş iş başına geldiği zaman yapacağımız en önemli değişikliklerin başında şu üç tane değişiklik geliyor. Bir Milli Güvenlik Kurulumuz var, ülkenin güvenliğiyle meşgul oluyor. Ama biz sömürülüyoruz. Sömürüyü kim takip edip önleyecek? Sömürüldükten sonra güçlü olamazsınız ki. Bundan dolayı sömürülmeye karşı koruma yüksek kurulu.
Bundan başka Teknolojik Gelişme Yüksek Kurulu, Aile, Kadın ve Çocuğu Koruma Yüksek Kurulu. Bunlar çok mühim şeyler. Saadet için bunları teşkil etmeye mecbursunuz. Çünkü karşınızdaki bunları ifsad ediyor ve bunları kullanarak insanlara zulmediyor. Böylece teknolojiye büyük önem verilecek, aile korunacak ve aynı zamanda da ülke sömürülmekten kurtulacak, adil bir düzen kurulacak, ekonomik düzen. Böylece bu ülkenin dört yüz milyar dolarlık yıllık milli gelirin iki yüz milyar doları yabancılara gitmeyecek. Demin söylediğimiz gibi bu paralar beş yıl içerisinde biriktiği zaman Türkiye'yi yeniden bir Türkiye yapacak her türlü hizmetleri yapmanız mümkündür. Bu ancak milli görüşle olur.